Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir tarifle videolarımıza devam ediyoruz. Şöyle tencereye bolca su koyduk. Tuz ve az da yağ atıp başlıyoruz. Evet. Fırın makarna yapıyoruz. Eniştem yapıyor bu arada sizler için. Şöyle çubuk makarnalarımızı şöyle suyumuza attık. Evet, yaparsa da çok da güzel yapar. Hanımlar bu tarifi kaçırmayın. Evet, geçiyoruz beşamel sosumuza. Şöyle hemen, o hep göz kararı yaptığı için belirli bir ölçü yok. Bir çay bardağı kadar şöyle sıvı yağ. dört kaşık un. Tenceremiz kızdıktan sonra tabii ki yağımız ısınsın. Arada da böyle makarnayı karıştırıyor. Şöyle geçelim hemen. dört kaşık yemek kaşığıyla un. Şimdi kendi büyük kaşıkla koydu. İkişer kaşık alıyormuş. Ölçüsünü verdi. Şöyle güzel karıştıra karıştıra kavuruyor. Evet, o birazdan yumuşayıp kendini salacak. Evet, daha yumuşuyor kavurdukça. Bayağı bir uzun kavurdu. Bakın yumuşadı. Şimdi birazcık tuz. Bir çay kaşığı kadar. Evet, gelip gidip karıştırıyor bakın. Krema gibi beşamel sos yaptı. Sonucunu birazdan göreceksiniz. Karabiber isteğe göre istediğiniz kadar katabilirsiniz. Ama mutlaka katın. Evet, katmayı unutmayın. Şöyle biraz şöyle makarnayı da soğuk su ekledik, süzdük. O beklerken, suyunu süzerken devam ediyoruz. Beşamel sosumuza süt katıyoruz. Bir paketten iki bardak ayırıyoruz. Evet, beş bardak çıkıyor. üç bardak katmış olduk.
Kıvamını da birazdan kaynadıkça göreceksiniz. üç bardak tam denk geldi. Tabi bizim aşçı yılların aşçısı, göz kararı, el ayarı hepsi tam ama tek tek saydı ne kadar gideceğini. Bir paketten iki bardak kadar ayırıyormuş sütü. Şöyle gördünüz, altını kıstı, güzelce karıştırıyor. Bakın krema kıvamına geldi. Evet, şimdi borcamımızı, tepsimizi böyle yağlıyoruz margarinle. Tepsimiz hazır. Şimdi yaptığımız beşamel sostan şöyle iki üç kepçe makarnamıza koyduk. Onu güzel karıştırıp şöyle her tarafına bulaştırdı. Tepsimize döktü. Evet, kendi tarifimi daha kolay anlatabiliyorum. Şimdi ben yapmadığım için hani böyle yaptı, koydu, yapıyor, ediyor falan diyorum ama böyle güzelce yaydı tepsiye. Evet, şimdi beşamel sosumuza devam edeceğiz hanımlar. Bitmedi. İki tane yumurta kalan beşamel sosumuza ekleyip güzelce çırpıyoruz. İyice karıştır, karıştır, karıştır. Hazır. Şimdi onu tepsimizin üzerine karıştırmadan her yerine denk gelecek şekilde bu şekil yayıyoruz. Evet, mutlaka her yerine gelsin. Çok güzel oluyor. Çok da basit. Mutlaka deneyin. Evet, şöyle güzel kaşıkla gördüğünüz gibi her yerine gelecek şekilde dağıtıyor. Bu arada kaşar peynirimizi de rendeleyip hazırladık.
Evet, şöyle şimdi tepsimizin üzerine görmüş olduğunuz gibi kaşar rendesi bolca ekiyoruz. Her yerine gelecek şekilde kaşarlarımızı da şöyle yaydıktan sonra düzlüyoruz. Evet ve fırına yolluyoruz tepsimizi. iki yüz derecede beş on dakika arası fanla da sonra fansız ayarda. Şöyle gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyor üstü. Şöyle biraz çekeyim, sıcak. Bakın nar gibi kızardı. Evet, fırının içinde tam belli olmasa da güzel kızardı. Şöyle eniştem sizler için bir servis tabağı hazırlıyor. Hemen tabi biraz ılıdıktan sonra tam sıcağı çıktı. Öyle. Evet. Bize afiyet olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Teşekkürler.